Merhaba arkadaşlar. Size şimdi çok tuhaf bir köy göstereceğim. Heyecandan uçmayın, bayılmayın. Sakın delirmeyin. Bu ne şimdi? Böyle bir köy mü olur ya? Bakın böyle bahçesi de var. Ne biçim güzelmiş. Vay vay vay. Vay vay vay. Çok güzel ha. Vallahi yemin ederim çok güzel. Güzel. Baksana. Aa, su kesilmiş burada. Gülemiyorum. Ağzına vurayım. Kim böyle bir yer yapar ki? Her neyse bak yine biraz daha tanıtayım. İşte böyle çok tuhaf bir yer. Map de değil. Map olsa zaten iki dakikada söylerdim. Bakalım içerisine bakalım. Belki burası. Çok tuhaf. Kapı büyük yapmışlar çünkü şey olsun diye. Bir daha girmeyeceğim için. Ha, bakalım Ender İncisi. Oo. Oha deli. Bakalım yukarı çıkalım biraz. Yukarıdan tanıtı tanıtayım size. Zombiler acaba nasıl geliyordur buraya ya? Gördüğünüz gibi. Şurasında balkon olan şeye de bakalım. Hazine sandığına da bakalım. Gördüğünüz gibi o demir zırh, demir bot, bot, ay bot, pardon arkadaşlar. Demir kazma, demir kazma. Evet, ay, o kadar kötü. Çok güzel bir dünyaya rast gelmişim galiba. Ben en son kodu üç yazmıştım. Öyle buraya geldim. Belki size de gelir. Değil mi lan? Muhammed. Bak bu burasında bu olan şeyler, bunlar alet satıyor, kılıç satıyor demek. Bunlar ne satıyor? Sen kanı mı ele aldı mısın? Bunlar da işte savaş dediğim gibi, dediğim gibi. Oha nereye tırmanmış iyi. Ben bunları, bunlar da bilmiyorum bunları. Şu beyaz şiirci. Bak kitap alacak. İşte şiir gibi. Öyle. Hadi bay bay arkadaşlar. Öbürkü videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.